Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Dealers Life Esnaflık Simülatörü'nün yeni bölümüyle sizlerin karşısındayım. Umarım seriyi izlemekten keyif alıyorsunuzdur. Umarım seri hoşunuza gidiyordur. Ben oynarken kesinlikle çok eğleniyorum ama alnımıza yapışan bu dolandırıcı damgasını henüz yenemediğim için bir miktar sıkıntı yaşıyorum açıkçası. Dükkanımı şaşalı günlere ulaştırmak için elimden geleni yapacağım. Sizler de seriden keyif alıyorsanız beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Hanımefendi ne satıyorsunuz? Ee, kötü durumda bir bin dokuz yüz doksan altı yapımı yüzük. Bunun için ekspertizimi kullanmayacağım. Ne satıyorsunuz beyefendi? iki bin yılına ait bir masa oyunu. Sen de sonra gel bakalım. Kol satıyorsunuz. Ee, çok iyi seviyede. Hanımefendi bunun dokuz yüz on dolarlık bir ederi var. Ee, ben sizden bunu altı yüz dolara alabilirim. Pekala, altı yüz doksan dolara aldım. Hanımefendi hoş geldiniz. Bir av tüfeği. Kendisinin dokuz yüz dolarlık bir ederi var. Ben sizden bunu altı yüz dolara alabilirim. yedi yüz dolara alabilirim. Ekspertimi kullandırttınız bana. Gidin buradan lütfen. Siz de gidin buradan. Siz de gidin buradan. Ekspertizlerimi kullandırıyorlar bana. Ablacığım şapka için sonradan gel. Bakın dükkana gelenlerin seviyesi de gitgide düşüyor. Zengin adamlar gelmiyor dükkana. Çünkü bizi dolandırıcı biliyorlar. Hanımefendi tüfeğiniz üç bin yedi yüz dolar etmekte. Ben sizden bunu üç bin dolara alabilirim. yedi yüz dolar da kar marjım olsun. Teşekkür ederim. Beyefendi hoş geldiniz. Bu çekiç normalde sekiz bin yüz dolar ediyormuş. Ama siz altı bin sekiz yüz biliyorsunuz. beş dört yüze. beşe bırak alayım hemen. Nakit. Cash. Drink. Beyefendi bu bazuka için, bu bazuka replika çakma ve ben sizi polise şikayet ediyorum. Evet, polise şikayet ettiğim için, e, bir miktar da olsa fame puanım arttı ve artık insanlar beni daha az dolandırıcı gözüyle görüyorlar. Abicim ekspertim yok, hiçbir ürün alamam. Hanımefendi görüşürüz. Ekspertizlerim çalışmazken, yani, e, ürünle alakalı bana bilgi vermezken kesinlikle ürün almayacağım. Beyefendi hoş geldiniz. Ee, bunun için kullanmak istemiyorum şu an. Sonra gelin. Ee, hanımefendi merhaba. Evet, bu, e, çekici beş bine aldım. Siz bana ne kadar teklif ediyorsunuz? sekiz bin dolara alır mısınız acaba? Teşekkür ederim. üç bin dolarlık bir kar marjıyla sattık kendisini. Teleskop. altı yüz on dolarlık ederi var teleskopunuzun. dört yüz dolar verin alayım. dört yüz yirmiye ne dersiniz? Tamam, dört yüz on beşe alıyorum, buyurun. Hanımefendi hoş geldiniz. Küpeler. dört bin üç yüz elli dolar fiyat teklif ediyorsunuz. beş bin dolara ne dersiniz küpeler için?
dört bin sekiz yüz. Teşekkür ederim. Eminim kulağınızda güzel duracaktır. İyi ilerliyoruz yalnız ha. Beyefendi hoş geldiniz. Teleskop için geldiniz. yedi yüz elli dolara alabilirsiniz teleskopu. beş yüz altmış mı? Beyefendi son fiyat yedi yüz. Satmak zorunda değilim. Görüşürüz. Ee, bin dört yüz dolarlık bir ederi var sizin elinizdeki bu ürünün. Şayet ki bana bin dolara bırakırsanız ben bunu alıp satabilirim. Beyefendi bin dolar yukarısını almam. Görüşürüz. Hala ürün tamir edilmedi mi ya? Bir günü var tamir edilmesinin. Tamir edilecek, sonra da expert fiyatını öğrenecek. Umarım ileride güzel tamirciler de gelir. Çok güzel bir golf sopası. üç bin üç yüz dolarlık bir ederi varmış. bin sekiz yüze bırakıyorsunuz. bin beş yüze alma şansım var mı? bin altı yüze bıraksanız. Teşekkür ederim. Çok güzel kâr edeceğiz o golf sopasından. Kamera. bin iki yüz seksen dolar ediyor kameranız. sekiz yüz do-, sekiz yüz dolardan alabilirim. sekiz yüz elli nakit hemen şimdi. Bu işi bitirelim. Hanımefendi hoş geldiniz. Ee, maalesef ürün almıyorum çünkü ekspertim yalnızca günde iki ürün inceleyebiliyor. Artık kesinlikle sahte ürün görmemem lazım. Sahte ürünümün dükkanıma bile girmemesi lazım. Ve, e, kitap en nihayetinde tamamlandı. Artık sevgili kitabımız, e, bin sekiz yüz kırk dört yapımı olan bu kitap bin dokuz yüz, on dokuz bin sekiz yüz dolara satılabiliyor. Öncelikle ürünü tamir etmek istiyorum ama tamirci, iyi bir tamirci almam gerek benim. Rezalet durumda bir kolye. altı gün sürüyor tamir etmesi falan ya. Kolyeyi tamir edin. Sonrasında icabına bakarız. Dükkanım ağzına kadar ürün doluymuş zaten. Merhaba. Hanımefendi, e, bu sattığınız şeyi benim alacak param yok. Görüşürüz. Hoş geldiniz. E, teleskop. Fiyattan falan anlıyor. sekiz yüzden alırsam vereyim. Evet. Ablacığım, e, tüfeğe ne kadar teklif ediyorsun? beş bin dolar ediyor diyorlar bu tüfek. Belki sizin için dört bin beş yüze inebilirim. Teşekkür ederim. Kendinize bir tüfek satın aldınız. Niye ben de bilmiyorum. Ee, bir ürünlük yerim var bakalım. Açık arttırmalarda ne var? Katana var iki bin sekiz yapımı. iki bin altı yüz elliden aşağı kapatabilirsek iyi.
Mis gibi alır satarız. Birazcık kâr edeyim değil mi? Biraz yani. Bir, bir parça kâr edelim değil mi? Hemen açık arttırmada ürünün kafasına böyle leş kargaları gibi üşüşmenin alemi nedir ya? E ürün zaten iki bin altı yüz elli dolar. E salın da bir... Oho paşam, elli dolar kârına mı satacaksın ya? Umarım ürünü alacak birini bulabilirim. Beyefendiler gerçekten sizler bir canavarsınız. Canavar. Efendim açalım dükkanımızı. Hanımefendi hoş geldiniz. Teleskop. Fiyattan az buçuk anlıyorsunuz. bin dolar rica edebilir miyim bu teleskopa? sekiz bin sekiz yüz. dokuz yüz verin sizindir. sekiz yüz doksan. Sizi kırmıyorum, buyurun. Beyefendi hoş geldiniz. Golf sopası için geldiniz. Ne kadar teklif ediyorsunuz ürüne? beş bin dolar eder mi acaba sizce? Evet bence de. Teşekkür ederim. Ağzının tadını bilen bir müşteri. Katana için geldiniz. Hoş geldiniz hanımefendi. Katana'ya teklifiniz iki bin altı yüz elli. üç bin beş yüz dolardan alabilir misiniz acaba? Teşekkürler. Kısa günün kârı. Bugün aldık ve bugün içerisinde sattık. Ürün fake kardeşim. Seni polise şikayet ediyorum. Bu sayede hem puanım yükseliyor. Puanımın yükselişiyle beraber insanlar artık bana daha az suçlu gözüyle bakıyorlar. Ve ben sekiz yüz dolarlık geliştirmeyle şöyle bir sekiz bin dolarlık geliştirmeyle competence'ımı arttırıyorum. Ve, e, efendim, e, ürün tamiratı devam etmekte hala. Ekspertim çalışıyor. Evet. on dokuz bin sekiz yüz dolar eden kitabımızı almaya gelmiş bir hanımefendi. Ve ürün hakkında uzaktan yakından alakası yok. yirmi beş bin dolara alabilirsiniz ürünü. Ne dersiniz? Haydi. Ne istiyorsun? Evet, ekspertim fake itemleri bulabiliyor. Güzel bir ekspert çünkü kendisi. Ee, beyefendi bu ürünü almayacağım dükkanıma. Teşekkür ederim. üç bin dolarlık bir restorasyoncu gelseydi alacaktım. Ee, merhaba. Kardeş ilgilenmiyorum, git buradan. Hanımefendi bu kitap tam size göre. yirmi beş bin dolara bu nadide eser sizin olabilir. Teşekkür ederim efendim, sizinle çalışmak bir şeref. Hanımefendi buyurun, hoş geldiniz. Kamera istiyorsunuz. Kamera için bin beş yüz dolar vermeniz yeterli. Teşekkür ederim, bin beş yüz dolara kendinize harika bir kamera aldınız. Oyun kolunu istiyorsunuz, bin dolara sizindir efendim. Teşekkür ederim. Bugün gelen müşteriler gerçekten cepleri dolu müşterilermiş. Yani dükkanımı ve beni mutlu etmeyi başardılar. Dükkanımı doldurdular. Ben de mutlu oldum tabii ki. Şimdi Karizmamızı ve insight yeteneğimizi bir arttıralım. yirmi bin dolar bizde kalsın. Bir kamera getirdiniz bana. Ee, sonra aa, ilgilenmiyorum demeseydim keşke. Boks eldiveni. sekiz yüz doksan dolarlık bir ederi varmış bunun. yedi yüz doları bana bırakabilirsiniz. yedi yüz elli. Hay hay, yüz kırk dolarlık bir kar koyacağız üstüne sadece. Çünkü dükkanda ürün yok. Tamirci görevini tamamladı ve, e, artık ürünün tamiratı yapılmış durumda. İki gün içerisinde bu ürünün fiyatını öğrenelim. Şu ürünü de bir tamir edelim. Sonrasında onun da fiyatını öğreneceğiz. Aç bakayım kapıyı. Ee, bin dolara alabilirsin bu ürünü. dokuz yüz altmış. Teşekkür ederim. Aa, restorasyoncu yok mu daha üst seviye ya? Hanımefendi bu ürünü bin yüz dolar, e, sekiz yüz elli dolara alabilirim sizden. dokuz yüz doksan. dokuz yüz elliye ne dersiniz? Zaten çok yüksek kar ediyorum. Daha fazla zorlamayıp alalım. Levye. Ay levye. Beyefendi, e, iki bine ürününüzü alabilirim. iki bin iki yüz elli verebilirim kendi ürününüze. Teşekkürler. En azından dükkanda alıp satılacak ürünler olsun. Çok güzel. Ekspertim görevini bitirmiş layıkıyla ve ürünün on bir bin sekiz yüz dolar ettiğine karar vermiş. Gayet iyi. Levyemiz ve, e, yüzüğümüz de iyi durumda. Pekala, dükkanı açalım bakalım. Sonra gelebilir misiniz? Evet, e, beyefendi. yirmi bin dolar ediyor bu ürün. on sekiz bin dolara ne dersin? on beş bin ver senin olsun. on dört iki yüz. <clears throat> Kabul. Yani sekiz bin dolarlık bir kârı kaçıramazdım. dokuz yüz doksan dolar ederi olan bir ürün. beş yüze alayım. Teşekkür ederim. Dükkanda satarız. Çekiç. sekiz yüz elli dolarlık bir ederi var çekicinizin. sekiz yüzü alabilirim. Beyefendi gidin lütfen. Yok yere bir de ekspertimi kullandırttınız bana. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. Ekspertimin bakmadığı ürünleri kesinlikle almayacağım. Bir satın alma çabasına girişebiliriz aslında. Bakalım açık arttırmada neler var. Rezalet seviyede bin altı yüz üç yılında bir kitap. Tamir edersek gerçekten çok büyük kar sağlayabiliriz. bin beş yüzü ben veriyorum direkt. Leş kargaları gibi üşüştünüz yine.
Bu ürün tamir olduktan sonra, restore edildikten sonra gerçekten ederi artacak bir ürün. O yüzden iki bin iki yüzü aldığım için hiç pişman değilim. Çekiç de tamirden sonra gerçekten kendine gelebilir. Bir dükkana geçip bir tane daha tamirci alırsak bu işi layıkıyla halledebiliriz. Beyefendiler, zorlamasak mı acaba? Teşekkür ederim. Aldığımız bu ürünleri, e, şöyle bir kitleyelim. Sizler tamir olacak ürünlersiniz. Buradaki ürünümüz zaten tamir ediliyor. Sonrasında satışa sunulacak. Aslına bakarsanız bir dükkan değiştirme zamanı geldi gibi. Nasıl bir dükkan var burada? otuz bin dolara çıkılabilecek bir dükkan. Evet, bu otuz bin dolarlık dükkana çıkmak isterdim. Ama ne yazık ki param yok. Hanımefendi hoş geldiniz. Ee, fiyattan anlamıyor. bin beş yüz dolara size bu ürünü satabilirim. bin üç yüze ne dersiniz? bin dolara gelin el sıkışalım. Teşekkür ederim. <clears throat> Yüzük için geldiniz. Aha, fiyattan anlamıyor. Hacı sen bir üç binden alırsın bunu ya. iki bin beş yüze ne dersin? Teşekkür ederim. Hanımefendi hoş geldiniz. Levye. Ne öneriyorsunuz? üç bin iki yüz elli, beş bin ettiği söyleniyor. Evet, ettiği söylenmesi yeterliymiş. Evet, on beş bin dolara fazladan bir işçi daha çalıştırabileceğimiz bir yere gidebiliyoruz. Aynı zamanda bu envanter seviyemizi arttırıyor. Ben bu fazladan işçi çalıştıracağımız bölgeye giderim. Ve, e, yeni işçi alımlarına bir bakalım. Bir tane daha tamirciye ihtiyacım var çünkü. Hanımefendi, bu ürününüz beş bin iki yüz dolar ediyor imiş. Bana bunu üç bine bırakır mısın? Teşekkür ederim. Beyefendi, sizin bu ürününüzün ederi dokuz yüz elli dolarmış. Bana bunu beş yüze bırakır mısın? altı yüze alayım madem. Peki altı yüz elli son, yedi yüz. Ortada buluşalım, buyurun. Aa, sahte olup olmadığını bilmiyorum, bu yüzden almayacağım. Bahsi kazandım diyor ve on bin dolar daha kazanıyoruz. Ee, fame puanımız arttıkça, ünlendikçe, e, yeni yeni şeyler elde edebiliyoruz. Bir tane daha tamirciye ihtiyacım var benim. Tuvalet fırçası. Sonra gel. Bu nedir? dört bin beş yüz dolarlık bir item. üç bine bırakırsan alabilirim.
üç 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 yüze ne dersin? üç dört yüz. Teşekkür ederim. üç buçukta buluşacaktım ama yani üç buçukta buluşmama gerek kalmadı. Mikrodalga. üç bin sekiz yüz ederi var mikrodalganızın. Bana bunu iki bin sekiz yüze verirseniz alabilirim. üç bin. Evet, zaten satmaya niyetli değilmiş galiba. Tuvalet fırçanı almayacağım aslan. Uza. Ve gayet güzel. Ee, restorasyonumuz tamamlandı ürünlerin birinde. Evet, artık küpeleri satışa sunabiliriz. bin altı yüz üç senesinden kalma kitabı bir tamir edelim. Bir tane daha eleman alamıyor muyum ya? Şam'dan. Şam'dan değil değil mi bunun adı? Sona gelsene. Motosiklet. Ekspertim bunun fiyatını bilmiyor. bin dokuz yüz otuz dört yapımı. Ne, ne kadar istiyorsun? Evet, ekspert onu anlayamadı yani, adamın beyni yamuldu. Oo hanımefendi. beş binden aşağı satmam ya, beş bin ver ya git buradan. Oo. Sen almaya gelmemişsin ki. yedi yüze ver alayım. sekiz yüze ver alayım. Tamam, dokuz yüz elliye aldım. Bir tane daha tamirci yok mu ya? Aa, neyse. Gitar. dört dört yüz ediyormuş gitarınız. Gitarınız üç bini alayım. Rezalet durumda zaten. Gitarı tamir edersek çok güzel para eder yalnız. Tabloyu mu almak istiyorsun? bin yüz. bin beş yüz al. Tamam, bin üç yüze senin olsun. Bir tane daha tamircimiz yok mu ya? Yok galiba. Gitar da ileride çok para eder. Dursun. dokuz yüz yirmi dolar. Beyefendi daha sonra geliniz. Hanımefendi hoş geldiniz. Mobilyanız beş bin yedi yüz dolar ediyor. dört bine bırakırsanız alabilirim bunu. dört bin beş yüze ne dersin? dört bin dokuz yüz elli. Ver bakalım. Hepsini tamir edip satmakla uğraşmak isterdim de mümkün değil böyle bir şey. Ne kadar teklif ediyorsunuz? dört buçuk. Ee, o yavaş yavaş yavaş. altı bin. Teşekkür ederim.
beş bin iki yüz dolara bu e, bin dokuz yüz yetmiş sekizden kalma masayı almak istiyorsunuz. Pekala, bakalım. Teklifiniz? Hanımefendi siz biraz pinti misiniz acaba? altı bin dolar. Almaya niyetin yok galiba ablacığım, git ya. Beyefendi ürünün ederi sekiz yüz doksan dolar, dört yüze ver alayım. Defol. bin dolar falan istiyor ya. Artık bir tane şeye ihtiyacım var. Açık arttırmaya girelim bakalım. on beş bin dolar eden ee, eski masa. Ucuza bir kapatırsam var ya bunu. Dünya mı aydınlanır ama bin yüz dolardan sonra ben açık arttırmada yokum. on bir bin dört yüz dolardan sonra pardon. Ulan bir an heveslendim be. Salın da şu ürünü alayım, bir şu gönlüm bir bayram etsin. Evet, elendim arkadaşlar. Çünkü leş kargası gibi üşüşüyorlar ürünün başına. Ne kadar ettiğini bilmiyoruz. Hem tamirci lazım olacak buna, hem expert lazım olacak. Bir an umutlandım be. Bir an umutlandım ve dedim ki leş kargaları üşüşmeden bir ürünü kapatabildim galiba. Ama nerede canım öyle bir şey? Evet, bin beş yüz kırk dolara aldık bakalım. bin beş yüz kırk dolara aldığımız bu ürün aslında ne? Ee, hoş geldiniz hanımefendi. Evet, koltuğa ne kadar teklif ediyorsunuz? beş yedi yüz. sekiz bin. Tamam dedi, aldı. Eyvallah. Bu eski masaya ne kadar teklif ediyorsunuz beyefendi? beş bin yüz. sekiz bin. beş dört yüz. yedi bin. altı binden satsam yeter. Evet. Hanımefendi televizyonunuza bin dolar verebilirim. Uf, hepsi kendini akıllı zannediyor ya, ben de ona tutuluyorum ya. Hepsi kendini akıllı zannediyor. Golf sopası. Hanımefendi bin iki yüz dolara alırım golf sopanızı. yüz altmış dolarlık kar için alıyorum ya, şuna bak. on iki bin dolar mı? Beyefendi ee, sekiz bin dolara ne dersiniz? on üç bin dolar. Ulan ederi on iki bin zaten hayvan herif. on bin. on bir bin. İyi bari bin iki yüz dolara satarız mücevher kutusunu.
Ee, evet, bu genel etkinliğin ne olduğuna dair bir fikrim yok ve e, sanırım ekspertimiz ürün araştırmasını tamamladı. Ürünün e, tamirsiz hali on iki bin dolar ediyor. Sat gitsin. Sat gitsin. Dükkanda şu an para edecek o kadar çok ürün var ki. Şu kitap tamir olduğunda ne olacağını merak ediyorum gerçekten. Ve bir tamirci daha ya. Lütfen rica ediyorum, bir tamirci daha lazım bana. Hanımefendi, sizin bu ürünü almaya niyetiniz yok galiba. Piyasa ederi beş bin iki yüz ve ben üzerine kar koymadan satmam. Defol. Hanımefendi lütfen gidiniz dükkanımdan. Zırh. bin dört yüz ediyor zırh. Bine alırım. Öh. Defol. Önüne gelen de adam tokatlamaya gelmiş ya. Expert. Evet. Sen sahte ürün satıyorsun. Ve sahte ürün satanı ifşalayarak çok güzel paralar elde ettik. Yani çok güzel irtiba bıraktık. Allah'ım nihayet artık bir tane daha tamircim var. on iki bin dolar ediyor. Peki seni de satışa sunalım. Şimdi e, seni bir tamire alalım dostum. Sonrasında gitarı bir tamire alalım. Gitarı tamire alacak param yok. Evet. Gitarı tamire alacak param yok. Bine ver alayım gözlük. Defol. altmış iki bin mi? Benim adamın kafa basmadı buna. on iki bin dolarlık. E, e, sen buna bir on beş bin dolar verir misin ya? Eyvallah. Ablacım neyi almaya geldin? on iki bin dolarlık yirmi iki bin veriyorsun. yirmi beş bin ver senindir. Oh! Oh! Elinize sağlık. Teşekkürler. Şu an gerçekten keyfim yerine geldi. beş gün içerisinde o tamir olacak. Parayı da bir tamir edelim. Bakalım ne kadar edecek. Ve artık yavaştan kendimizi bir upgrade'lemeye başlayalım. Şansımı bir dal daha arttıracağım. Bütün özelliklerimi arttıracağım ve insanlar beni seviyor. Çünkü sahte ürünleri polise şikayet ediyorum. beş bin iki yüz dolar.
Bunu ben tamir edip satacağım ya. Radyo altı dört yüz ediyormuş. dört bini alırım. dört bin. Ekspertizimi kullandım bir de yok yere. altı sekiz yüz mü veriyorsun? Abi sekiz ver senin olsun hadi. yedi dört yüz. Ver yedi buçuğu al git. Şükür lan koltuktan da kurtuldum. Kardo bu otuz bir bin dolarmış. Ve sen otuz altı bin istiyorsun. Burnuna bir tane vururum var ya, hayatın şaşar. Fake üründür belki, replikadır diye şey yaptım. Replika değilmiş. Replika olsa çünkü adamı öttürecektim. Hanımefendi sonra gelin. Altın madalya. Aa, almayacağım. Ürün fake. Pekala. İşte böyle. İşte böyle. İnsanlar beni sevsin ki daha müşteri, fazla müşteri gelsin. Abla ekspertiz kalmadı, kusura bakma. Ürünler tamir ediliyor mu? İki günü kaldı şeyin. Paranın beş günü var daha. Şu para bana çok büyük para getirecek. Onu hissediyorum ya. Paranın bana çok büyük getirisi olacak. Beyefendi daha sonra geliniz. Hanımefendi elinizde bulunan ürün sekiz yüz doksan dolar ediyormuş. Bırak altı yüzü alayım. Teşekkürler. Beyefendi elinizdeki bu ürün yedi bin dolar ediyormuş. Ver dört bine alayım. Pekala. Ee, dört yedi yüz. Keşke beş bine alsaydım. Hanımefendi evet, bıçağınızı inceleyecek bir ekspertim yok. O yüzden alamıyorum maalesef. Ekspertim ürünleri incelemeden almam. beş dört yüze küpeler. Fiyattan haberi yok Keko'nun. Beyefendi bunlar on bin dolar yalnız. sekiz bin dolar verirseniz sizindir. Eyvallah. Ben birazcık çabuk iniyorum sanki. Yani böyle e, satılmazsa başıma bela olur korkusuyla mı şey yapıyorum acaba? Aa, ürününüz on bin dolar ediyor ve fake değil anladığım kadarıyla. Evet, fake olsa uyarırdı. on bir bin olmaz. altı bin dolara alabilirim. Evet, direkt kaçtı. Şaka gözlüğü. Şaka mı bu? Her neyse. E, babuşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. E, çekici de onardık. Şimdi şu gitarın da bir onarımına başlayalım. Dükkanımız gün geçtikçe iyiye gitmeye devam ediyor. Umarım izlerken keyif alıyor, güzel zaman geçiriyorsunuzdur. Benden bu videoluk bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.